Tarih TBZ ne yaptılar? 1920'de bize sevri gösterdiler. 1923'te Lozan'a bizi razı ettiler. Birileri de bize Lozan'ı zafer diye yutturmaya çalıştılar. Her şey ortada. İşte şu anda Ege'yi görüyorsunuz değil mi? Şöyle bağırsan sesinin duyulacağı adaları biz Lozan'da verdik. Zafer bu mu? Oralar bizimdi. Oralarda hala bizim camilerimiz var. Mabetlerimiz var. Ama şu anda hala Ege'de kıta sağlığı ne olacak? Havada ne olacak? Denizde ne olacak? Bunları konuşuyoruz. Hala bunun mücadelesini veriyoruz. Niye? İşte o anlaşmada masaya oturanlar sebebiyle o masaya oturanlar o anlaşmanın hakkını vermediler, veremediler, veremedikleri için şimdi onun sıkıntısını biz yaşıyoruz. Şimdi Lord Curzon'a e işte soruyorlar, niye böyle bir şey yaptınız? Türklerin istiklalini neden tanıdınız? Hı hı. Lord Curzon da diyor ki, siz yanılıyorsunuz. İşte asıl bundan sonra Türkler bittiler. Bir daha eski güçlü günlerine kesinlikle kavuşamayacaklardır. Zira biz onları Lozan Antlaşması ile ruhen, imanen öldürdük. Türkler İslam'dan uzaklaştırılacaklardır. İslam'dan uzaklaştırılacak. Bunun için İsmet İnönü bize söz verdi. Aa, burası enteresan. enteresan şimdi bunu parlamentoda tartış parlamentoda yaptı konuşma Lord George'un parlamentoda yaptığı konuşma e ne söz vermiş insan merak ediyor yani hemen akabindeki soru şu İsmet Paşa ne söz verdi bu verdiği sözden meclis haberdar mı kamuoyu haberdar mı hani gizli evet. bir söz mü şimdi Yoksun. bunu bunu destekler mi İsmet İnönü'nün yanında giden Yahudi bir haham vardır Hayim Nahum Hayim Nahum'un Yine Lord Curzon'a söylediği bir şey. Bu e, bir Türkiye Yahudisi mi? Evet, ya? Türk Yahudisi. Hı hı. Lord Curzon'a diyor ki, Hayim Nahum, hı hı. bunu da hani yalan diyenler çıkabilir, Tarih Ansiklopedisinin 3. cildi, sayfa 62. Aynen. Orada belgesi var. Kaynak. ve verdiniz. Lord Curzon'a diyor ki, siz Türkiye'nin mülkü tamamiyetini kabul edin, hı hı. yani Türkiye'nin istikrarını kabul edin, ben onlara İslamiyeti ve İslam temsilciliğini yani halifeliği ayaklar altında çiğnetmeyi taahhüt ediyorum. Hmm. Bakın iki tane cümle birbiriyle uyuşuyor. Gelelim şimdi şeye. Lozan Anlaşması. O zaman yani e, Lozan Anlaşması'nda mevzu bahis olan halifelik gibi pazarlık konusu mu var? Tabii. Konulardan bir tane halifeliktir. Bu, bu ne? Halifeliği ne? kaldıracaksınız diyoruz. İngilizler istiyor. İngilizler istiyor. Peki bunu nereden anlıyoruz? Evet. Lozan Anlaşması'nın imzalanma tarihi 24 Temmuz 1923. Evet. Ama bunu ilk biz meclisimizden geçirdik. Hı hı. Türkiye kendi meclisinden geçirdi. Hı hı. Ardından Yunanistan geçirdi Ağustos ayında. Fakat İngiltere bunu tam bir yıl sonra. 16 Temmuz 1924 tarihinde geçirdi. Bir yıl oyaladı. Neden bekledi? Bir ya? yıl bekledi. Halifelik için mi? Şey, Yoksa bazı konular var. Ardından başka sözler de Baş var. Başka şeyler var. Evet. 13 Ekim 1923 İstanbul'un başkentlik statüsü sona erdirildi. Ankara'ya taşındı başkent. 13 Ekim 1923. Dediler ki, "Ya İstanbul başkent olur mu? Siz hele bir Ankara'ya taşıyın şunu." Hem Ankara güvenlidir. Şey ülkenin merkezidir e, falan. Böyle biliyoruz. İstanbul'un o gün askeri şartlarda savunulması zor olduğu için deniyor klasik bir Yok öyle bir şey. Yok değil mi? Bakın bu bir tarihin resetlenme olayıdır. Hmm. Sonra ne yapıyorlar? Sonra ne yapıyorlar? 3 Mart 1924. Evet. Halifelik kaldırıldı. Evet. Daha İngilizler onaylamadı bak anlaşmayı. Ha bunları bekliyorlar bak. Bekliyorlar. Tarih mi verildi? Tabii bana? tabii tabii tabii. Taahhüt verildi işte. Hmm. Ne dedi Hayimnah ben İslamiyeti ve İslam temsilciliğini ayaklar altında çiğnetmeyi size tavuk ediyorum. Siz hmm. yeter ki Türkiye'nin anlaşmasını onaylayın. Evet bir devam edin hocam çok enteresan gidiyor. Ardından 12 Haziran 1924 daha İngiltere onaylamadı anlaşmayı. 12 Haziran 1924'te Diyanet İşleri Başkanlığı o zamanki Diyanet İşleri Reisliği tarafından camilerin kapatılması ve satılması kararı alındı. Hmm. Ve 4000'e yakın cami maalesef satıldı. Hmm. Yani satıl şey gibi. satıldı. Bunların bazıları bar oldu. Bazıları kumarhane oldu. Bazıları içkili mekan oldu. Bazı içkili mekan oldu. Evet, korkunç. Bazıları ahır oldu. Bazıları nalbantlara kiraya verildi. Hmm. Bazı tütün deposu oldu. Evet. Önemli bir kısmı Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ilçe teşkilatları oldu. Yani cami parti il ilçe teşkilatı oldu. Tabii tabii. Hatta biraz araştırırsanız Tuvalete dönüştürülmüş cami bile o, bulursunuz. Tabi. Yani, evet. Hapishaneye dönüştürülmüş cami bile bulursunuz. Mihrabının içerisinde bir varili yerleştirilmiş. O varilin içine insanlar tuvaletlerini yapıyorlar. Onu da görürsünüz. Evet. Bakın daha şey onaylanmadı. İngiltere onaylamadı. Ne zaman ki işte bu camilerin satılması, kapatılması gündeme geldi ve halifelik kaldırıldı. Hı hı. 16 Temmuz 1924'te İngiltere Lozan Anlaşması'nı onayladı. Tamam dedi, halifelik önemli. Çünkü halifelik İngiltere açısından olmazsa olmazdı. Hı hı. Onun Hindistan'da evet. e, Hint Müslümanları dediğimiz, daha bölünmemişti Hindistan, hı hı. Pakistan grubu vardı. Pakistan, evet. Bangladeş, o, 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 o Müslüman coğrafyada Pusta, Müslümanlar ve... vardı ve onlar Osmanlı halifesine tabiydi. Evet. O bağ koparması gerekiyordu. Mesela Mısır'daki, Suudi Arabistan'daki veya imparatorluğun diğer topraklarındaki hı hı. Müslümanlarla Türkler arasındaki bağ koparması gerekiyordu. Evet. Bunu çok önemsediler ve kaldırdılar. Sonra daha yetmedi. Şimdi gizli maddeler devam ediyor. Tekke ve zaviyelerin kapatılması 13 Aralık 1925. Hmm. 13 Aralık 1925. Mezarda kan telliyor babamın iskeleti. Ne yaptık? Ne yaptılar mukaddes emaneti? Ha küçük okkabazlık. Sefil aynalı dolu bir şapka, bir eldiven, bir maymun